Sokak röportajı Gundi ile sokak röportajları Şırnak Sanat Sokağı'ndayız. Sorularımız var, sorularımızı soracağız. Arkadaşlarımız var, merhaba.
Merhaba.
Birkaç sorumuz olacak. YouTube kanalım için bu arada onu da söyleyeyim. WhatsApp durumunuzda ne yazıyor?
Ee, elma dersem çık, armut dersem de çık.
İkisinde de çık. Yani illaki ortaya çıkaracaksın. <laughs> Güzel de aslında. WhatsApp durumunuzda ne yazıyor? Bakın burası. Mesela
Karantinada.
karantinada. Ya bu karantinalık yani psikoloji Covid on dokuz psikolojimizi bozdu. O psikoloji biz WhatsApp'a mı yansıttık diyorsun?
Ee, genelde yani genel olarak bir sosyal mesaj verme çabasındayım.
Kaç kişi mesela sizin örneğin mesela telefonunuza, WhatsApp'ınıza kaç kişi sizin sosyal mesajınızı görebilir?
Bir yüz elli iki yüz kişi, onlardan bir beş kişi de görse, evde kalmayı denese bu iyi bir şey.
yüz elli iki yüz. Uygulanırlar, uygulanır mı?
Uygulanır bence yani.
O beş kişi diyorsun ki benim beş kişi yani uygular diyorsun.
Pek zor bir şey değil.
Güzel bir şey aslında beş kişiyi etkilemek güzel.
Uygular.
Sizin WhatsApp durumunuz üç nokta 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 yani normalde bazı şeylerin arasına nokta nokta üç nokta.
Üç nokta. Üç nokta. He, üç nokta. Aynen.
Sizin WhatsApp durumunuz
Valla pil bitmek üzere sanırım, öyle yazıyor.
pil bitmek yani olduğu gibi orijinalle duruyor diyorsun. Ben benimkine yazıyor biliyor musunuz? Kar olsun bazı şeyler. Kar olsun bazı şeyler. <laughs> Bu da sosyal içerikli bir mesaj bence. Söylemek isteyip de yapmak isteyip de yapamadığımız şeylere kar olsun. Yapamıyoruz. WhatsApp durumunuzda ne yazıyor?
WhatsApp'ta hiçbir şey yazmıyor. Usta, usta yazıyor.
Hiçbir şey yok. Usta.
Evet.
Ustasınız.
Evet ustayım. Emekçi usta.
Güzel, evet. Emekçiler her zaman emekleri için.
Evet, aynen. Aynen.
WhatsApp durumunuzda ne yazıyor?
Benim bir semboldür, simgedir.
Sembol, simge.
He.
Benimki İngilizce bir şeydir.
İngilizce. What your ne? <laughs>
Benimki gökyüzü bazen ciğerime doluyor.
Gökyüzü bazen ciğerime dalıyor.
Benimki sadece bir nokta.
Sadece bir nokta. Bitiş. Bitti. Bitiyor. Bitmiş. WhatsApp durumunuzda, WhatsApp durumunuzda ne yazıyor?
Boş işler.
Boş işler. Bu işler boş işler. Adamı derinden
Ne kadar çalışsam boş.
<laughs> yani ne kadar gerçekten de öyle.
Yaranamaz.
Yani diyor ki çalış çalış boşunadır. WhatsApp durumunuzda ne yazıyor?
Hayatta hiç.
Hayatta hiç. Yani
WhatsApp'ta ben WhatsApp'ta pek fazla şey yapmıyorum.
WhatsApp'ı kullanmıyorsun.
Kullanıyorum da fazla ilgilenmiyorum.
Önemsemiyorum.
Aynen.
Mesela benimkinde kahrolsun bazı şeyler.
Yok, bizde öyle bir şey yok.
Yok.
Ha, yok.
İyi abi. Evet arkadaşlar, sizler de abone olabilirsiniz. Bu tür videolarımızın devamı için abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım e, pamuk eller tuşlara.